Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle Smash Hit oynuyoruz. İkinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugün yine rekora koşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki geçen bölümde zaten bizim ilk Smash Hit bölümümüzdü. Orada ilk defa kendi rekorumu kırdım. Rekora doğru koşuyoruz. Umarım bugün... Şöyle biraz alayım. Umarım bugün rekorumuzu geçmeye çalışacağız. Vah, yapamadık. Bakalım ne kadar dayanacağız. Ben bu oyunu küçüklüğümden beri oynuyorum ama bir türlü bir türlü de bitirememişimdir yani. Esasında bitiren arkadaşlarım da var. Hani bitirilmeyecek bir oyun değil. Ama niyeyse bitiremiyorum. Çok enteresandır. Ah, atamadık. Tüh, gitti. Olsun. Şöyle yukarıdan vurdum. Şunu da attım. Hadi bakalım. Oradan kötü gelecekti. Kötü. Allah ha. Güzel. Neyse, Allah'tan şu camlar değmiyor da. Onlar sıkıntı yani. Esas onlar belalı. Ait veya gitti. 10 tane gitti, Allah kahretmesin. Şimdi 10 tane toparlayacağım da. Ha, şimdi burada aslında kullanayım en iyisi. Çünkü daha sonra da gelecek falan derken Allah ne verirse zaten sonsuz tane top kullanıyorsunuz burada. İyi yani, işe yarıyor. Hayır, çünkü şimdi bundan 4 tane 4 tane falan biriktirirseniz bu sefer şey oluyor. Daha arkaya gidince o şeyde kalmıyor yani. Kaybolup gidiyor. Envanterinizden kaybolup gidiyor. Bu nedenle hiçbir işe yaramıyor yani. O yüzden harcamakta fayda var. Atalım. Mis gibi. Ah. Tamam. Hop, işte bu. Şimdi kıralım ve işte bu kadar. Buralar iyi gene. Buralar sıkıntısız. Burada sorun olmuyor. Ama daha sonrası arıza. Allah'tan tamam, 100 tane topa yaklaştık. Aman aman.
Heh. Şu şeyler DNA şeyi çok sıkıntı ya. Bakın bir tane daha vurmasam mahvolacağız yani. O 10 tane top kaybetmek benim için büyük bir kayıp. Şunları alalım. Heh. Şimdi 4 topa çıkaralım. Oh mis mis mis. Tamam. Süper. Hatta 5 topa çıkaralım şunu da. Yaparsak inşallah. Haydi arka. Şuradan. İşte bu kadar. Ah 2 3. Heh. Tamam güzel. İleriden vurdum. Bu, çünkü çok top olması bunu şey oluyor, iyi oluyor. Şimdi mesela vuruyorum şuna şak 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 şak, bir tane vuruyorum, mis gibi 5 tane çıkıyor yani. Şöyle mesela atıyorum, Allah geliyor. Vuruyorum yani. Şimdi önemli olan 5 tane topta bırakmak. Çünkü görüyorsunuz bakın ne kadar etkili, ne kadar güçlü. Hadi la. Heh, şunu hadi işte bu kadar. İyi kırdım ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah, evet vurduk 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 vurduk, tamam sıkıntı yok. Sonra şu yukarıdan bir vurduk mu? Süper. Şimdi burada burası çok sıkıntıydı ya. Neyse. Şimdi şuradan şak diye çıkacak. Onu biliyorum. Şunu vuracağız. Ondan sonra şuradan da çıkar. Şurada dönecek. Hadi. Heh, neyse. Kurtardık onları. Kurtarmasak çok sıkıntı. Şundan vurdum. Şimdi bire düşmesi topların çok büyük sıkıntı. Çünkü bu topların şeyi zaten iyi. Heh. Şimdi şuradan çıkacak. Biliyoruz onu. Ama şey yok ya. Ay be, gitti bire düştü. Oradan 90. Allah. O çok kötü oldu. Onun geleceğini düşünmüyordum o yandan da yandan vurdu işte. Ha, burada alttan vurdu. Ha, var ya hiç sevmiyorum şu bölmeyi. Hiç sevmiyorum çünkü çat çat çat. Bu ne ya? Lüzumsuz. İşte bu neyse en azından bunu adam görsün de. Heh. Şimdi burası çok güzel. Lan. Niye sekiyor? Topların kayması gerekmiyor mu burada? Allah Allah. Bakın atıyorum. Yok yok. Allah Allah enteresan. Neyse. Tık. Şunları da aldım mı? Hadi bakalım. Şimdi hızlanacak mıydık? Şimdi hızlanacağız sanırım. Aynen. Dedim. Buralardan kaç kere geçtim ben çünkü.
Evet, şöyle yaparım, şöyle yaparım. Şöyle yaparım. Yaparım. Hadi bakalım. Heh, neyse Allah'tan şunu yaparım. Şu gelir. Hadi bakalım. Haydi aslan, haydi. Haydi yaparsın. Ay, ay kaçırdım. Hayır. Oyda ben vurdum kardeş. Ben bu işi anlamıyorum ya. Ya var ya, adiler ha. Bu olmaz. Tamam. Bir saniye. Şimdi çok üçgenin olduğu bir yerde, tamam mı? Orada şu şeyleri başlatacağız. Allah ne verdiyse vurmayı başlatacağız. Burada çok mu? Burada varmış lan. Ama bitti işte. Buradaki işte hepsini. Hadi. Vurabilseydik iyiydi. Allah Allah. Heh. Şimdi bir tane alalım. Hadi bu top sayısından düşürmeyeceğiz. Hadi. Hadi inşallah. Vurdum vurdum. Neyse o aradan geçer. Süper oldu dostlar, süper. Aradan bir geçelim. İşte bu. Tamam, süper. Buradan da şöyle vursam mis gibi. Tamam. Oh süper. Beşlik geldi. Şuradan yukarıdan vurdum mu zaten bu 4 yapar. Hadi bakalım bir tane ren şey yapalım. Allah ne verdiyse atalım. Oradan da geçeceğiz değil mi? Ah, ah geçemedik ya. Hay tüküreyim. Tüh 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 tüh. Ay. Ah, neyse son anda son anda. Onu kırmasaydım oradan da gidecekti. Heh, bunu da hallettik, tamam. Tam ortaya hedef alalım. Q tamam. Ondan sonra süper. 150. Heh. Tamam. Tamam, 149 kaldı. 151 oldu. Haydi. Vurdum. Vurdum. Vurdum.
Bir saniye. Şimdi burada bir açıklama yapmak istiyorum. Bundan sonrası işte zorlaşan kısım. <laughs> Bu zorlaşan kısımda bayağı dikkatli olmamız lazım. Çünkü artık yavaş yavaş böyle şeyler dönmeye falan başlıyor. Hani karakterimiz midir nedir yani görmediğimiz şey dönmeye başlıyor. Ve şöyle söyleyeyim. Daha sonrasında benim değirmen dediğim ve korkunç sinir bozucu ve zorlukta olan Stage 5 miydi 6 mıydı bak hiç hatırlayamadım şimdi. Bunlar gelecek ve bunlar bayağı zorlayacak. Haydi bakalım, işte bizim amacımız bugün bunları geçebilmek. Bakalım olacak mı? Evet değerli dostlar, hazır mıyız? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi burada dönüyoruz işte dediğim gibi. Bak bu çok, şu şey çok kötü. Heh, neyse Allah'tan hedef aldım bu sefer de. Normalde yapamazdım. Hop aldım. Oh tamam. Kırdım lan. Ha. Şu oradaki kaçırdım ama yapacak bir şey yok. O çoktan gitmişti. Tamam süper, aramızdan geçti. Hop hop hop. Evet alamadım. O gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Heh. Zaman şeysi. Heh. Bunlar güzel canım. Şuna vurdum mu kırılıyor yani. Şuna vurdum mu kırılıyor. Bu güzel. Allah bu çok sıkıntı ya. Hay. Neyse 160 tane şeyimiz varmış. Heh. Bu camların kırılma sesi de şeye benziyor dostlar. Bir böyle eskiden balkonlarda camlarda falan asılırdı. Hele de balkonlarda vardı veya işte yazlık yerlerde de teraslarda falan olur. Böyle şıngır şıngır böyle deniz kabuğu değil de deniz kabuğu gibi incecik böyle bir şey vardı. O böyle rüzgar esince böyle şıngır şıngır ses çıkarırdı. Çok hoş bir ses vardı ama böyle beyaz bir şey. Ona benziyor yani. O yüzden çok da hoşuma gidiyor. Çünkü anılarımı falan canlandırıyor. Hoş bir şey yani. Ama şu camlar devamlı düşmese o da iyi olacaktı aslında. Heh. Tamam. Şimdi checkpoint 4. Ah be, onu yapmayacaktık. Onu hiç yapmayacaktık. Onu kırdım, onu kırdım. Ah. Heh. Tamam. Tamam, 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 tamam. Bunları da yaptım, yaptım. Hadi bakalım. Oyunu bitirirsem seri biter. Bitmezse bir sonraki bölümde tek bölümde bir deneme.
Burası en sevmediğim yer ya. Ha bir saniye, bunlarda bir sıkıntı olmuyor. Tamam, bunlarda bir sıkıntı yok da şunlarda var işte. Hayda, o kadar da yavaş ol demedik ya. Heh, neyse tamam, hallettik. Bunu uzaktan kırdım. Bunu kırdım, bunu kırdım. Hate be. Hop, işte en gıcık olduğum bunlar. Neyse bunları da geçtik ha. Tamam, şanslıyız. Buraya da geçtim hatırlıyorum ben. Ben checkpoint 6'ya kadar gelmiştim, öyle hatırlıyorum. Bunlar da ya. Ay neyse tamam, o geçti. Alttan çık, neyse çıkmadı. Hayt, öldük. Oo, son anda tamam. Ah! Onu yapamadım ama ya. Hay Allah kahretmesin. Kesin o gelir. O da geçer. Burası çok kritik. Heh. Tamam. Çıkacak önümüze. Tamam, biliyoruz onu. Tamam. Çık vurur. Ah, vuramadım. Ah. Açıl. Geç, tamam. Heh. Tamam. Tamam, sıyırdık bunu da. Sıkıntı yok. Hadi bismillah. Heh, kırdık oradan bir tanesini. Tamam, sıkıntı yok. O çıkıyordu önümüze. İyi, 130'un altına düşmüyoruz şey olarak. Bilye olarak. Ama burası çok enteresan bir yer. Şunu alayım da ben. Şimdi ne olur ne olmaz. Bu demirleri patlatıyordu muhtemelen. Heh. Tamam. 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 Şunu da halledersek süper. Bir taneden fazladan harcadık. Heh. Tamam. Süper. Ah! Sıyırdık onu ya. Tüh. Tamam. Hadi ya, şey gidiyor. Heh. Şundan aldım. Şundan aldım. Şu, şu, şu. Şundan. Ah. Hı. Vur, vur. Tamam. Haydi bakalım. Gene dönüyoruz. Üf, sıkıntılı bunlar. 130'un altına düştük bu arada. Aha, çok karışık. Tamam. Geçtim. Tamam, şunları da aldık. Bundan geçer. Bundan geçmez. O yüzden vurdum. Bundan geçmez. Şundan geçmez.
Şundan geçmez, şundan geçmez. Tamam, iyi, güzel. Bunu da hallettik. Ya ben olsam hiçbir şey almam. Çünkü zaten her şeyimiz var. Biraz daha alırsam şu şeyi Allah ne verdiyse gücünü kaybettirecek. O hoşum. Aa! Bir saniye, bir saniye unutmuşuz ya. Tamam, sıkıntı yok. Ah! Bir saniye, gidiyor gidiyor, toplar gidiyor. Haydi bakalım. Çık şuradan, çık. Ah! Olmadı. Bu da olmadı. Tamam, şu güçten aldık. Gerçi hiçbir işe yaramadı da. Dur, yarayacak. Allah ne verdiyse. Yok mu başka ya? Heh. Yes, vurdum uzaktan. Tamam. Neyse, 100'e çıkıyoruz. Birazcık top takviyesinden sonra. Checkpoint 6. Aha. Kaydedildi dediğine göre. Aa, burası bayağı sıkıntıydı. Woo. Abu. Abu. Dur. Aa, oradan kaçırdım ya. Geç. Geç. Aa. Çok kötü. Vur. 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 Hayır, onu alma. Ana benim checkpoint. Aa, pardon, şey doğru. Aslında alabilirdik ya, neyse hadi. Yerimiz varmış. Lan oğlum geçsene. Geçmiyor ya. Vuruyorum. Heh, tamam. O gelecek bize. O da gelir. Hadi bakalım. Hayatımda ilk defa buraya geldim he. Hiç hatırlamıyorum burayı ben. Yani sizlerle birlikte yeni bir deneyim yaşıyorum değerli dostlar. Buraları ben hiç bilmiyordum açıkçası. Ta yukarılarda şeyler var ya. Eyvah, bir saniye. Eyvah, dur. Patlat, patlat. Patlat, gebert. Gebert. Gebert, gebert. Eyvah. O şey lazım. Tamam. Tamam. 21 tane kaldı dostlar. Bu arada rekorumuzu geçtik. Aslında oraları hatırlamam gerekiyordu ki ben hatırlamıyordum yani. Demek geçmişiz oralara. Evet. Yeni rekora doğru artık koşmanın tam vakti. Haydi bakalım. Süper. Ha, tamam. Tamam. Ah.
Haydi bakalım. Allah ne verdiyse bilmiyorum ne olacak da. Biraz bize taş lazım ya. 38. Oha! Oha! Lan! Öyle bir şey varmış. Eyvah! Eyvah! Ve burada kaldık. Ana! Öyle bir şey varmış ha. Hay Allah ya. Bizim buradan çıkardığımızda şu oldu. Biz bu arada ne kadar kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. İyi, az aşama kalmış. Yani dostlar, biz burada şunu öğrendik. Mümkün olduğunca ilk baştan üçgen, 5 eşkenar dörtgen, bunların hepsini en baştan almamız gerekiyormuş. Yani hani hepsini teker teker toplamamız gerekiyormuş. Ve aynı şeyde yaptığım gibi bizim joker haklarımız olan veya özel güçlerimiz olan, hani işte patlatma şeyleri olsun, zaman yavaşlatıcı olsun, Allah ne verdiyse top kullanma gücü olsun, işte sınırlı bir süre içinde sonsuz topu bir anda takır takır atabilme makineli tüfek gibi. Bunları tutabilmek ve mümkün olduğunca çok gidebilmek en önemli hedeftir. Çünkü öbür türlü zaten mümkün değil, gidemezsiniz. Ya atıyorum hani bütün üçgenleri almasanız, eşkenar dörtgenleri almasanız, özel güçleri almasanız bu son şurada kalmanıza sebep olur. 4 ile 5'in arasında kalabilirsiniz yani. Biz şuraya kadar geldik. Hayır. Play desek işte maalesef olmuyor işte. Bakın Get Premium diyor, o yüzden olmuyor. O yüzden ta en baştan başlatıyor. Biz de bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Bir sonraki bölümde yine rekora doğru koşacağız. Rekorumuzu geçtik. Tam ilerliyorduk ki yeni şeyler çıktı. Neymiş? Küp fırlatan. Onlar için aslında patlayıcı top güçlerinden lazım. Bunun için de onları biriktirmek lazım. Yapacak bir şey yok yani. Bayağı zorluydu ama daha da zoru gelecek. Evet değerli dostlar, burada videomuzu bitirelim. Güzel bir videoydu. Zaten bir daha şimdi oynasak bir bakayım bir 20 dakika daha harcayıp 40 dakikaya çıkacak video. Mümkün değil. Bir şeyleri tamamlayacağız. Bir sonraki videomuzda Smash Hit serimizi tamamlamaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz yoksa yine şuralarda bir yerlerde kalacak mıyız? Benim amacım şurayı geçmektir. Yani yavaş yavaş, adım adım. Ama önemli olan rekorumuzu geçmek olacak. Ve oyunun sonuna geldiğimizde, sonsuz moda gelindiğinde ne yapacağız? Tabii ki de serimiz bitecek. Çünkü artık yapacak bir şey kalmayacak ve bütün işte aşamalar tamamlanmış olacak. Biz de görevimizi tamamlamış olacağız. Amaç da budur. Serinin bitmesinin koşulu budur. Bu arada şunlar var ama bunlar Yanlış hatırlamıyorsam premium istiyor. O yüzden illaki klasik oynamalıyız yani. Aslında bunlar da hoş olabilir yani. Co-op versus training. Bu arada local multiplayer varmış ama local multiplayer şeyde geliyormuş işte. 5.32'ye artık dolar mı lira mı onu bilmiyorum ama belki de liradır. O zaman geliyor ve farklı farklı oyun türleri de yine para ödeyerek geliyor ki bence parayı hak eder mi? Gerçekten 5.32 ise hak eder. Eğer dolar bazında 5.32 ise biraz fazla. Evet dostlar, Smash Hit yapımcılarına çok teşekkür ediyorum. Sizler de izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel bir Smash Hit videosunda sizlerle birlikte olacağız ilerleyen zamanlarda. Evet dostlar, bir sonraki Smash Hit videomuzda ve bir sonraki oyun videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın, oyunsuz kalmayın.